Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler geldi. Güzel oyuncunun setten gelen mükemmel görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde başrolde oynayan Demet Özdemir gösterdiği performansıyla herkes tarafından dikkat çekmeye başarmıştı. İlk kez kendini bir dram dizisinde sınayan güzel oyuncu gerçekten de oyunculuğunun hakkını verdi. Şimdilik benden bu kadar. Videomu sonuna kadar izlemeye devam edin çünkü çok güzel görüntüleri sizler için bir araya getirdim. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.